Hepinize selam arkadaşlar. Bugün size MTA videosu çekiyoruz. Bakın arabayı kes. Bakın param, canım. FPS'im 100. Canım, zırhım da var. Canım demişim. Zırh da var. Arkadaşlar bugün sizle MTA'da birilerini öldürmeye çalışacağız ve geriden doğdurup bir daha öldüreceğiz. Ondan sonra da kaçacağız. Böyle bir şey yapacağız. Ve ondan sonra da modifiye de yapacağız arkadaşlar. Şöyle koyayım tableti. Siz rahat izleyin diye. Görünüyor mu? Görünüyorsa görünüyor mu? Şimdi görünüyor mu arkadaşlar? Tamam arkadaşlar da dur ya arkadaşlar, öyle değil. Şöyle şöyle arkadaşlar görünüyor. Şu an sizlerle çok iyi oynuyoruz. Dur bu arabayı değiştirek. Tam çarpınca dedim ha. Polo. Oğlum ya. Oo. Arkadaşlar bu ara bu oyunun en hızlı arabası. Balkon çarpıyor. Bakın. Bakın bakın. Kaç basıyor. Bak. Bak bak bak. Şu an siz görmüyorsunuz. Yarısını görüyorsunuz. 300 400 falan. FF. Çık çık çık. Harita harita harita. Nereye gidecek, nereye gidecek? Aha şuraya gidek mi? Araba da alayım dur. Araç alayım araç. Gidilmez böyle. Aa arkadaşlar bakın ne buldum. Siz seversiniz. Seversiniz. Küba. Gel. Tara tara. Tara tara tara. Kaçıyor. Lan bu beni niye içeri almadı? Ha doğru, güvenlik alanı. Güvenli alan oğlum bura. Unutmuşum. Arkadaşlar biraz sövebilirim. Çünkü normal. Baksana oyun oynuyor. Bu beni niye almıyor? Acaba benim sevmelim. Şu an puanıma baksanıza drift. 7000 lan 7000. Gel lan şimdi. Bu beni niye çıkartıp? Murat. Yardımcı korucu. Oğlum bu beni almıyor. He bu özel alan. Anladım. Neden almadığını. Anladım.
Arkadaşlar sade bu mu? Şey de var, BMW. Arkadaşlar bu size gelsin. Dur. Aa, sesi gelmiyor, dur ya. Ha, şarjda lan, normal normal. Sesi nereden aç? Heh. Arkadaşlar. Lan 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 lan. Uy. Uy. Hoppala çuba. Arkadaşlar. Siz ne istiyorsunuz? Bakalım. Oo. Bizim kral burada. He, bu değil lan. Bu da değil. Heh, E60 burada. Haydi bakayım, jantlara bak ne parlıyor. Oğlum şuna bak ya. Gören de diyecek ki civata oğlum bu. Şu hıza bakın ya. Hızı siz tam göremiyorsunuz. Şu anda hızım 270. Çık çık çık. Kıyamet koptu. Ben Mercedes alacağım. Arkadaşlar. Heh, benim Mercedes'im burada. Ben bunu arkadaşlar böyle yaparım. Şöyle şu. Bir. Dur, yanlış yaptık. Heh, şu. Bir de çakarlar takarım. Çakar siz bilmezsiniz ama ben biliyorum. Şey abla. Arkadaşlar çakar şey bak. Çoğu kardeşler bilmiyor çakarı. Ne olduğunu. Dur. Abi Zero öldürek mi? Mafya arabası yapmış. Zero. Uy. Özür dilerim dostum. Hadi sana öbür tarafta. Lan bu dokunulmazlık kaçmış. Hain domdom. Dokunulmazlık açmış. Sen açtın mı lan? Doğruyu söyle oğlum. Benim adım Mercedes. Ben seni geçerim lan. Dur lan, yarışa bak. Dur dur. Ben mouse çaktım, dur.
Oğlum ya. Fren yapınca niye böyle? Bak. Ayarlar. Araba koruma. Modifiye. Şunu ben çok seviyorum ya. Ay. Heh şu. Dur bir de çakarlar yapak da tam olsun oğlum ya. Ben bir kere bu yoldan geçiyordum. Arkadaşlar. Şu anda elim ekranda. Görünüyor. Arkadaşlar. Ben bir kere ne yaptım söyleyeyim mi? Bıçaklanma engel mi? Bu ne lan? Neyse çok değişik. Boş ver. Kalsın bu böyle. Arkadaşlar. Şimdi ben bunu buradan değil. F4'e basarak buraya geliyorsunuz. Bak F4. F4. En üstte F1 var ya orada bak F4. F4 diyor. Mesela kornamı buradan salyangoz yaparım. Onayla. Onayla. Arkadaşlar boş ver. Boş ver siz ya. Boş ver boş ver. Onu boş ver. Bak çakarlara geliyorsun. İsterseniz bunu yapın. Ya da isterseniz bak bunu nerede yapıyorum? Bak arkadaşlar tuşlar gözükse var ya. F4 diye bir şey var. Ona basacaksınız. Ondan sonra da karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Ben arabamı yapıyorum şu an. Kaplamalar. Oo. Aklıma bir şey geldi. Oğlum bu çok kötü ya. Bunlar. O ne lan? Şunlara bakın. Toyota Supra olsa var ya ben bunlara bir civata yaparım. Boş verin ya bunlara. Plakalar siyah. Adımı da gireyim. Adım EMİRHAN. E. Zaten kanalın ismi de öyle. E. Mirhan. Onayla. Arkadaşlar bakın arkada siyah bir şey yok değil mi? Bakın önde var ama. Bak bak EMİRHAN yazıyor. Çok iyi bak. Modifiye kayıtlar. Onu bunu boş ver. Bir yerden kilit yapıyorduk. Nereden? Heh, bu da kapı kontrolü.
Dur bura. Motor. Ayrı boş ver. Kapı. Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Mercedes ya bakın. Motor abi bak bak bak. Motor abi bak. Motora motora. Motora baksana motora. O ne oğlum? Bagajı da bakalım mı? Bakalımdır. Aa, spoiler. Biz arkadaşlar bu bas var ya, bu bas. Bak bu bas var ya, bu bizde de var evimizde şimdi. Ama yanımda hemen. Çok iyi. Çok güzel. Of of, arabaya bak. Neyse onları yapmayak. Arka arka ön ön cam. Ön cam. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel oldu. Ne diyorsunuz? Katılıyor musunuz bana? Şöyle yapayım. Baba. Bunu görsem var ya. Oy, kara duman egzoz. Turbo. Motor sesleri var. Oy. Çok güzelmiş. İyi bari. F4 değildi. <laughs> Lan bu da değil. F5 de değil. F4 de. Arkadaşlar O'ya basarak bir şey fark ettim. Bakın. Buradan istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. Burada istediğiniz arabada var ama VIP istiyor bakın. Taglar ne ya? Drift tagları? Bilmiyorum ya. Boş verin arkadaşlar. Sıfırla. Niye sıfırlamıyorsun oğlum? O'ya bas. İstediğin çıkması lazım. Oğlum. Arkadaşlar. Allah ne yapsın ya. Koy tamam. Ben bir şey yapacaktım. Dur dur dur. Arkadaşlar bu ara şey de var. F1'e gelince kıyafetler diyor bak. CJ skin'e sahip olmak gerekiyor diyor. DG karakterler modları diyor. Alan Walker var. Ondan sonra Uzi var. Mero var. Aykut Elmas var.
Tony Montana var. Ondan sonra Recep İvedik var. Glue, Clu, Gio Baba var. Ondan sonra mafya şey vardı ya, mafya. Heh, Polat Alemdar, İskender, Süleyman Çakır, Memati Baş, Abdülhey, Vartoğlu, Saadettin, Yamaç Kocavalı. Zor okuyorum abi. Asker var, trafik polisi var, Yunus polisi var. Aşağı polisi de var. Rahat olun oğlum. Her şey var, siz zaten görüyorsunuz. Hadi şimdi çok konuşmak da adamları öldürek gelin. Polis yapar. Polisiz ama adam öldürüyoruz. Çok. Çok kötü bir şey biliyorsunuz mu? Hem polisiz hem de adam öldürüyoruz ha. Oğlum şuna bak. Bak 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 bak. Ama bak niye böyle oluyor? Bak bak bak. Bak. Frene frene bak bak bak. Bak. Oğlum böyle değil ya. Bak az önce kaydı gördünüz mü arkadaşlar? Bak bak bak. İzle bak bak. Bak bak. Bak böyle. Dur bak. Daha olmadı. Hızlanayım bir. Bir 300 yapayım. Bak yeter bu. Bak gördün mü? Bu niye oluyor? Dur. Allah. Araba gitti. Arkadaşlar dediğim gibi oyundan attı. Bir daha gireceğiz. Bak demiştim en başında oyundan atabilir diye. Hata olabilir. Hata olabilir. Olabilir. Olsun olsun. Olabilir hata. Hata olabilir. Her zaman olabilir. Heh, sunucu tarayıcısı. Şifremi bu araya göstermeyeceğim. Niye diyorsanız siz çünkü hesabı çalabilirsiniz. Korkuyorum. Bakabilirsiniz. Şu an yükleniyor map. Map demişim. MTA San Andreas. San Andreas. Bir de böyle diyorum ya, San Andreas. San Andreas. 15 dakika oldu ya. Of. Daha da çekiyorum, yapacak bir şey yok. Fışk, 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 fışk. Ah, dur dur. Dur. Hayır, hayır. Ha, ha. Görmeyin, görmeyin. Hayır, göstermeyeceğim. Göstermeyeceğim, göstermeyeceğim. Böyle niye kapattığımı sormayın. Arkadaşlar şifrem var. Abimin bilgisayarı, benim değil. O yüzden şifreyi ben koydum. Olmaz, hayır, hayır. Çok istiyorsunuz ama ısrarla çalarsınız. Hesabı olmaz o yüzden. Çık çık çık. Heh, okey, bakabilirsin. Bak. Ben ne alacaktım? Küba değil mi? Küba. Ya da istediğim bir şey. Küba ya. Küba ya da Uzi buna yakışamıyor. Hatırladınız mı bunu? Dur dur dur, bu değil. Ha bu. Jet'tir baba. Hatırladınız mı? Uy, şu. Bu çok iyi bir motor. İşte bok gibi. Ben bunu yüzden seçmem. Heh bak benim kralım geldi. Severim. BMW. BMW'yi dünyada sevmeyen yoktur değil mi arkadaşlar? Var mıdır lan? Plakaya bakın lan. 06 CZL 299. Bu ne oğlum? Neyse biz konuşmayak da çok fazla adam öldürek. Bak arkadaşlar beni şeyde zannediyorsunuz değil mi bak. Bak ben görünmez moddayım. Ama nasıl silah çekiyorsunuz diyorsunuz. Dokunulmazlığı aç. Bak. Alamıyorum bir şekilde. Q. Bak. Bak şimdi. Motora bindim ya. Radyo kapalı. Q değil. E. Nasıl yaptık ya onu? Oğlum. Hep bak. Gördünüz mü? Ondan sonra da bug oluyor. İstediğiniz kadar şey yapabiliyorsunuz. Silah alıp çekebiliyorsunuz. Bak. Bug yaptım. Bug bu. Oğlum bu ne lan? Çete motoru gibi oğlum. Şuna baksana, çete motoru gibi. Aha, silahı da çek. AK mi çekseydik lan? Hala bot burada mı? Gitti lan.
Zero'ymuş herhalde. Oğlum bunlar nerede yiyor şu la? Yiyor şu. Yiyor şu diyor. Yiyor. Yiyor ki birbirlerini. Bunlar nerede yiyor lan birbirlerini? Bir de bensiz yiyorlar birbirlerini. Benim de adam avlamam lazım. Şöyle gidelim. Çalak gerek. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bu yarış motoru buradan. Oğlum ben buna öldüreyim mi? Oğlum neyse ya, öldürmeyek adamı. Hayır. Pezevengin arkadaşı var. O yüzden ellemem. Arkadaş da beni vurur. Ama sniper'la vururum. Çık bakayım. Hadi. Silah. E, Q bir şeyler. Oğlum hadi sen silah silah. Ama arkadaşlar bu sadece motorda oluyor. Başka olmaz. Motorda olur. Bak motorda oluyor. Şu an tüm tuşlara basıyorum. Bak duyuyorsunuz. Bak şu an yumruk atmıyorum bak. Tuşa basıyorum olmuyor. Bu sadece bir motorda olan bir şey. Bak. Motorda olan bir şey bu. Ben size motor bakını göstereyim. Ben de motordan inmeden vururum. Neyse boş ver ya burayı. Burada o şehir severim ben. Adam oradayken tarakla. İnşallah güvenli bölgedir. Amin. Yok güvensiz. Oğlum ben niye sessiz konuşuyorum? Sanki adam duyuyor. Evet duyuyor şu an. Abi ne yapıyorsun adamım? Adam beni niye vuruyor, vurmuyor? Kaç oğlum. Arkadaş geldi. Abo. Abo. Arkadaş geldi. Kaç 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 kaç. Kaç lan kaç kaç. Oğlum arkadaş geldi adamın. Vay anasını, adamın arkadaşı geldi lan. Korktum ya bir anda. Arkadaşlar adamın arkadaşı geldi baksana. Gel gel gel. Bu ne lan? Ne yapıyor burada bak? Burada ne yapıyor? Baba bak ha. Bak yap. Adana Adana. Uy. Drift. Drift. Aga.
Oo. Ya oğlum oraya niye gidiyorsun? En sevmediğim yere gidiyorsun şimdi ya. Ben orada ne yapayım seni? Seni nasıl vuracağım orada? Adam taktiğini uyguladı gitti. Hayır ya. Ben de şöyle bir şey yap. Hızlı gitmek için. Hayır. Allah düştü. Düştü hadi ya. Hakkı rahmet. BMW hakkı rahmetine kavuşturak. Dur yapacağım. Baksana oğlum ön kaldırıyor lan ben bunu. Ben bununla gidemem ki. Hiçbir yere gidemem. Bak bak. Ön kaldırıyor oğlum bu. Bu böyle şeyler de ön kaldırıyor. Yukarı çıkarken neyin? Ön kaldırıyor ya. Bak. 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 Bak bak. Bak oğlum ya şuna bak. Ön kaldırıyor. Oğlum niye önü kaldırıyor? Uçayım mı? Uhu. Kaç. Lan pezevenk can alıyor ya. Ya kaç git. Oğlum vursun lan. Vur lan. Enayi mal. Mal enayi. Bak bak. O ne yaptı lan? Hile oğlum ya boşver. Hile oyunu yapacak bir şey yok oğlum. Hile yaparız biz bunda. Oğlum biz GTA'cıyık lan. Hile yaparız oğlum. Belki bir daha çekebilirim ya. Bu birinci sezon. Annemin telefonu çalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar annemin telefonu bu. Komşusu.
Kim o? Emirhan.
Şey anne ya, komşu Kezban teyze. Arkadaşlar Kezban teyze. Arkadaşlar videodayım. Al.
Açtın mı? Alo.
Arkadaşlar şu an Kezban abla aradı. Annemin arkadaşlarına gülmeyin. Bence de gülün lan. İsme bak oğlum. İsme bak isme.
Yo, mesaj
Kezban. Bu ne lan? Bu ne?
baktım bir aramadım.
Oğlum.
Oturdunuz mu en son?
Bu ne lan? <laughs> Çok güzel olmuş.
Çayını çayımızı içelim mi?
<laughs> Dur yapak mı yapak? Deneyek mi lan? Canım istedi lan, bir kere deneyek. Benim.
Kedi işte bir var da
Oyun ya, in ya. Benim BMW'm daha iyi.
aşağı yukarı aynı. Oyun var,
O zaman buradan hepinize görüşürüz arkadaşlar.